Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon çaldığında flaş yanması nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon arama bölümünde sağ üstte ayarlar kısmına tıklayın. Arama ayarlarından çaldığında flaş yanmasını yapabilirsiniz. Yani Oppo telefonunuz çaldığında flaşı yansın istiyorsanız bu aslında ışıklı bildirim olarak da bilinmektedir. Burada yapmanız gereken sadece bu kısmı açmanız gerekiyor. Yani bildirim ışığını aktif hale getirdiğinizde telefonunuzu biri aradığı takdirde, yani telefonunuz çaldığında flash da yanacaktır. Bunu sizlere söyleyelim. Ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Oppo telefonunuzda çaldığında flaş yanmasının e, ne diyelim açılmasını ve aktif hale gelmesini istiyorsanız. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon çaldığında flaş yanması nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.